Babam ben peçe takıyorum ama eşim takmamı istemiyor. Ne yapmalıyım diye sormuş efendim.
Peçe farz değildir. Onun için eşi takmasını istemiyorsa bu konuda onu zorlaması doğru değildir. Eşine uysun, eşine bir şeyi yaptırmaya çalışırken onu sevdirerek yaptırmak gerekir. Severek yaptırmak gerekir. İlle de böyle olsun, ben böyle istiyorum demek doğru değil. Sonra şeytan aramıza girer. Bir de bakarız ki olmaması gereken şeyler olmuştur. Buna müsaade etmeyelim. Ne olursa olsun eşin rızasını almalıdır. Almıyorsa, rıza göstermiyorsa farz değildir. Farz olmuş olsaydı bu durumda hiç kimseyi dinleyemez. Allah'ın emrinin olduğu yerde kulun emri geçmez. Kula danışılmaz. Evet.